Bir gazetecilik hayatımda karşılaşmadım ama belgesel yaparken mesela Demokrat Parti dönemi belgeselinde e, bin dokuz yüz altmışların başındaki Demo- Menderes'in çıldırma halini bana çok hatırlatıyor. Yani Menderes geldiği son noktada artık dönüşü olmadığını gördüğünde C H P'yi kapatmaya karar vermişti. Bu dediğim bin dokuz yüz altmış yılının başı yani. Zaten bin dokuz yüz altmışın Mayıs'ında da devrildi bir askeri darbeyle. E, otokratlar artık çıkış kalmadığını gördükleri anda, yani seçimle bir daha seçilemeyeceklerini gördükleri anda ne yapabilirler? Ya seçimi toptan iptal edebilir ki o iddialı olacak. Ya rakip partiyi kapatabilir. Henüz o aşamaya gelmedi ama hazırlanıyor. Ama şu anda bir ara formül arıyor. O da ne? Yani e, daha yumuşak bir şey e, muhalefet ve muhalefet liderini değiştirebilir miyim acaba? Onun hazırlıklarını yapıyor.
Evet.
Çünkü bir, kamuoyu yoklamalarını gördü. İki, Özgür Özel'in hakikaten yükselişini gördü. Yüklendikçe e, kitlelerin onun etrafında toplandığını gördü. Şimdi ondan kurtulmaya çalışıyor ve tabii C H P gibi bir kaleye saldırırken e, içeriden müttefik olmadan hiçbir kaleyi yıkamazsınız. Yani içeride ille size çalışacak birilerinin olması lazım. Biz bunu Hollywood filmlerinden filan da biliyoruz. İlle C H P olması da gerekmiyor. Yani kaleyi kuşatırsın, içeriden de birileri kapıyı açar. Yani